Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor Kulübü sıfır, Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi bir.
Ve mücadele başlıyor. Tekrardan iki takıma da başarılar diliyoruz. Oyunda yeniden hareketlendi Tufan. Vuruşu yapan isimli kaptan. Bindirmeye gelmiştim. İsabetli bir şut ancak kaleci Ersin iki hamlede topun sahibi oldu. Orta geldi ceza alanına doğru Arda. Karşıladı seken topta Alperen. Yay çizgisini aldı. Alperen vuruyor üstten dışarıya. Alperen'in vuruşu yeniden ekranlarınızdan ceza sahasına girmeden vuruşunu yaptı. İlk yarıda kendi yarı sahasında çoğunlukla oyunu kabul ediyor konuk ekip. Derinlemesine bir pas düşüncesi orada. Top kaybı geldi. Şimdi hızlı gelişiyor atak. Topla beraber sokuldu. Baktı içeriye doğru. O noktada müdahale var. Sağ kanattan atak devam edecek. Yerde kalan bir oyuncu hakem penaltı noktasını gösteriyor. Turan kalesine dikkatli. Muhammed geldi vurdu gol! Muhammed Arslantaş penaltıdan topu ağlara gönderiyor. Ters köşe. Top ağlarda. Ulusoy Mert Kabasakal Tufan'a Tufan. Tufan yerden oynadı arkadaşına, bir kez daha geriye Mert'e doğru Mert. Yine maçın başındaki görevine geri döndü Mert. Bu arada baskı var, bu baskı sonuç verdi. Gol pozisyonu Alperen döndü vurdu savunma. Emirhan aldı. Yer çizgisinde yerde kalıyor, devamlıyor hakem. Ersin. Oyunu hareketlendirdi ileriye doğru. Yine baskı var Muhammed'den. Muhammed kazandı topu. Muhammed çizgi üstüne yerde kalıyor. Hakem oyunu durduruyor. Eli cebine gidiyor hakemin. Sarı kart. Arda Can Çelik. Şimdi işaret geldi. Muhammed geliyor. Muhammed bıraktı. Alperen vuruyor dışarıya. Az farklı dışarı gidiyor top. Alperen Doğan. Oyunu hemen hareketlendirdi şimdi ev sahibi ekip. Müdahale. Bu top dışarıda taç. Hızlı atak şansı şimdi yeniden konuk ekip adına. Sağ kanada doğru bir pas. Ters tarafta yine Alperen kendisini gösterdi. Derinlemesine Ferit'e. Ferit ceza alanında dışarıya. Çaprazda karşı karşıya pozisyon. Vuruş geldi Ferit'ten dışarıya. Alperen sokuluyor orta alanda. Alperen sağ kanada doğru oynadı Alperen. Şimdi kontrol geldi ters tarafta. İçeriye doğru sokulan oyuncular var, oraya doğru Muhammed'e. Muhammed içeri çevirdi. Alperen arka direkte dokunuş gelmiyor. Bu top dışarı gidiyor. Oldukça etkili bir atak. Arka direkte dokunuş gelmedi. Muhammed geriye doğru bıraktı arkadaşına. Şimdi yerden ortaya doğru kontrol. Kaleye baktı Caner. Caner bıraktı sağ kanada doğru müdahale var. İçeriye doğru bir orta, kalecide kaldı top. Tunan. Bir tarafın deplasman karnesi oldukça iyi. Bir tarafın ev sahibi karnesi pek iç açıcı değil. Bakalım skor bu şekilde biterse bunu tasdikler biçimde bitecek mücadele ama ev sahibi ekibin hiç niyeti yok buna. İkinci yarıya oldukça etkili başladılar. Seken top arkaya Muhammed'e doğru şimdi. Muhammed gidiyor. Muhammed baktı. Sol kanada doğru oynadı. Kontrol geldi o noktada. Baktı içeriye doğru. Orta arka direğe. Etkili pozisyon açısını kaybetti orta. Geldi arkaya bir kafa. Bu top dışarı gidiyor. Gerçekten çok önemli bir pozisyondan. Sonuç alamıyor konuk ekip.
Pozisyonu tekrar ekranlarınızda. Kontrol geldi Caner. Caner sokuluyor. Caner baktı kaleye. Caner'in pası yere. Sağ kanatta Ferit. Baktı içeriye doğru, son anda savunmanın müdahalesi. Etkili geldi yine konuk ekip. Ferit baskı yaptı. Ferit. Ferit orada ikili mücadele, hakem bayrağını kaldırdı. O noktadan sağ tarafa doğru, evet, oyun taçla devam edecek. İşaret gelmek üzere serbest vuruşta. Şimdi içeriye doğru bir vuruş. Top dışarı giriyor. Çok net pozisyon. Kale ağzında vuruş. Top dışarı gitti Muhammed. Az önceki serbest vuruş pozisyonu şimdi ekranlarınızdan. İşte böyle orta gelmişti. Golcü böyle vuruşunu yaptı ama top yavaş yavaş dışarı doğru gitti. Buğra geldi topun üzerine. Buğra gönderdi ileri. Sağ kanada doğru. Kafayla indirilen top şimdi içeriye. Bir kez daha Anıl'a doğru. Anıl yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Yer çizgisine kontrol. Şimdi içeriye doğru bir top daha. Göğüs kontrol çabası, savunma. İnanılmaz anlar mücadelede. Geriye doğru bir pas. Bir kez daha atak kurma çabasından ev sahibi ekip. Sağ kanada. Sağ kanattan hareketlenmişti orada savunma. Önünü kapattı. Gerçekten kıyasıya bir mücadele var çizgi üstünde. Savunma şimdi uzaklaştırıyor topu çizgi üstünde. dört oyuncu birden orada mücadele etti. Orta alanda seken topu bir kez daha kazandı ev sahibi ekip, içeriye doğru top Anıl'a. Anıl aldı topu. Anıl döndü. Anıl vurdu, kayarak müdahale son anda. Gerideki isim Tufan. Geldi topun üzerine. Tufan gönderdi rakip yer alana doğru, ceza alanı. Son anda kaleci çıktı Ersin. Son saniyeler. Uzun bir top. İleriye doğru yine rakip yer alana bir kez daha savunma. Şimdi kontra atak şansı. Kontrol geldi orada Erkan'dan. Erkan topu çıkartamadı. Serbest vuruş kararı ve hakem mücadelenin son düdüğünü çalıyor.